Selamun aleyküm canım kardeşlerim. Nasılsınız? Umarım her biriniz Allah'ın rahmeti ve bereketiyle dopdolusunuzdur. Bugün hepimizi derinden düşündüren, hayatımızın kaçınılmaz gerçeği olan ölüm ve ötesine dair kalbimize dokunacak bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazır mısınız? O zaman yüreklerinizi açın ve bu samimi sohbetimize kulak verin. Şimdi gözlerinizi kapatın ve o anı hayal edin. Belki bir gün, belki de hiç beklemediğimiz bir anda, işte o an geldiğinde yalnız olmayacağız. Yanımızda Allah'ın görevlendirdiği rahmet ve azap melekleri olacak. Kalbi imanla dolu olanlarımız için bu melekler nur yüzlü, tatlı sözlü elçiler gibi gelecekler. Ruhumuza fısıldayacaklar. Ey güzel bedende huzurla yaşayan, Allah'ın rahmetiyle müjdelenmiş ruh, çık ve Rabbine kavuş. Peki, bu ruh bedenden nasıl ayrılacak? Tıpkı yünün içinden diken çekilirken minicik liflerin bile koptuğu gibi, ruh da bedenden ayrılırken bir acı hissedecek. Ancak unutmayın, mümin için meleklerin o güzel müjdesi, bu acıyı unutturacak, kalbini sevinçle dolduracak bir ferahlık olacak inşallah. Ruh, bedenimizi yavaş yavaş terk edecek. Önce ayaklarımız soğuyacak, sonra bacaklarımız. Ta ki o can boğaza dayanana kadar. İşte o an dünya ile bağımız kesilecek. Azrail aleyhisselam o son ve kesin hamleyi yapacak ve ruhu kabzedecek. İyi bir insan ahirete göçtüğünde etrafa mis gibi amber kokusu yayılacak. Melekler o tertemiz ruhu taşımak için adeta yarışacaklar. Kötü bir insan öldüğünde ise ne yazık ki etrafa pis ve iğrenç bir koku yayılacak. Artık imtihan sona ermiştir. Melekler o kötü ruhu hemen yukarı doğru yükseltmeye başlayacaklar. Dünya semasına ulaşıldığında Allah Teala buyuracak: Kulumun kitabını İlliyyun'a yazın ve onu yeryüzüne geri döndürün. Melekler ruhu yeryüzüne indirecekler. Ruh bedeniyle yeniden bir bağ kurmaya başlayacak. Cenazenin yanında duracak, kimin kendisini yıkayacağını, kimin namazını kılacağını görecek. Kabristana varıldığında beden toprağa bırakılacak ve kalabalık dağılmaya başlayacak. Ruh kabrinde yapayalnız kalacak. Derken Münker ve Nekir gelecek ve ilk sorguyu başlatacaklar. Mümin ruh, Rabbim Allah'tır, dinim İslam'dır diye cevap verecek. Semadan bir ses duyulacak, kulum doğru söyledi. Cennetteki makamını hazırlayın. Kafir ruh ise çaresizce bilmiyorum diyecek ve cehenneme bir kapı açılacak. Canım kardeşlerim, dünya hayatı geçici, ahiret ise ebedi. Amellerimize dikkat edelim, Rabbimize kullukta kusur etmeyelim. Unutmayın, kabir hayatı dünya hayatının bir yansıması olacak. Eğer bu sözler kalbinize dokunduysa, bir amin yazarak bu duaya siz de ortak olun. Ve daha fazla insanın bu hakikatlere ulaşması için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.